Adamlar işte çalışıyorlar ya. Biz piçliğimizdeyiz, adamlar iş yapıyor. <laughs> Pardon Enes'im, doğru. Doğru Enes'im, pardon. Bizimkiler makarasında amına koyayım, anladın mı? Doğru doğru. Geçen kimin moderatör olmak istersiniz yazmışlar. Vile altına kendini müsene etiketlemiş. Orospucu 3 yıldır moderatörüm, belki 3 kere geldi ha şu çete takılıyor. İnsan bir şey banlar, ne bileyim bir time out atar, bir kural. Ya der ki kanala bir şey olsun diye en azından bir fikir sun ya. De ki şuna yasak gelsin mi falan de, bari kabul etmeyelim de de yani, anladın mı? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu Enes'le Nuri yeni bir olay kurdu arkadaşlar. Bak farkında değiliz ama Twitch altyapısı da değişiyor. Bak Twitch de değişiyor, onu söyleyeyim. Bu Nuri ile Enes'le başlayan bir moderatör akımı olmaya başladı. Moderatörler yayıncıdan daha fena takılıyor. Nuri de şey, Nuri ben var ya, Çağrı'nın moderatörü. O da o usta. He, aynen. Kesik Nuri falan, he aynen. O ikisi de böyle hani çok farklı bir algı yarattılar bence moderatörlükte. Öyle hissediyorum yani ben. Hani influencer moderatör oldu piçler, anladın mı? Tanınıyorlar yani. Dışarıda bana Enes soran var oğlum. Dışarıda bana Enes soran var yani. Ne zaman göreceğiz abi yüzünü falan diye. Vallahi bir influencer moderatör oldu ya. Öyle bir hava oldu yani. <clears throat>